Gelme, gelme, gelme. Ne oluyor ya?
<laughs> Biraz kaldır başını canım şu telefondan. Etrafına bak. Kim geliyor, kim geçiyor değil mi ama?
Öyle yaparım bundan sonra.
Mesela daha hayırlı işler için kullanabilirsin şu telefonu.
Nasıl yani?
Mesela beni niye hiç aramadın?
Niye çağırmadım?
O gün ne güzel vakit geçirmiştik. Ama hiç aramadın. Hatta Face'ten de yazdım ama.
Şeyden dolayı ya bak görüyorsun işte. Sürekli işti, koşturma falan. Yani neticede ben bir iş adamıyım. Öyle bana ulaşmak kolay değil.
Görmem mi? Çok yoğunsun baksana. Müşteri kaynıyor.
Ya yok. Aslında normalde burası böyle bıngıl bıngıl müşteri kaynıyor da. Sen tam ölü saate denk geldin.
Neyse canım neyse. Seni görünce kırgınlık falan gitti zaten. Ben de çeyiz takımımdaki eksiklerimi tamamlamaya geldim.
Kendi çeyizin için mi?
Evet.
İyi. Ne istemiştin?
Benim ne istediğim belli aslında da. İşte.
<coughs> O zaman ben en başta sana şöyle bir güzel havlu takımlarını göstereyim ha.
Yok, ondan çok var. Ben çift kişilik nevresim takımlarına bakacaktım.
İyi. Elimizde son derece kaliteli, son derece kullanışlı efil efil nevresim takımları mevcuttur. İstersen düz, istersen çizgili, istersen kareli, her şekil var yani.
Kaç acaba ya? 1.90 var mı acaba? Battal boy mu alsam?
Battal boy derken?
Ay, nevresim takımının ebatını hesaplamaya çalışıyorum.
Bana bakarak mı? Ulan vay arkadaş ya. Niye bu dünyadaki bütün manyaklar beni buluyor? <laughs>
<laughs> 1.90 mı yoksa 1.95 misin? İki yoksundur. Yani öyle değil mi?
Aylacığım, bu elimde gördüğün nevresim takımların hepsi zaten standart boy. Yani boy 2.20, en 2 metre. Değişmiyor yani.
Ya öyle mi? Oh, büyükmüş de bayağı. İyi. Rahat rahat yatılır içinde. <laughs> O zaman sen seç hadi Murat. Hangisi olsun? Çiçekli nasıl? <laughs>